Evet, merhabalar. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günü birinci işlem günü, haftanın ilk işlem günü BİST yüz endeksi ve üç adet hisse senedi hakkında konuşacağız. Şöyle bir BİST yüz endeksine baktığımız vakit esasen son iki yıldır Borsa İstanbul'un yukarı doğru hareket ettiğini görmekteydik. Yükseliş trendini görmekteydik. Seçim sonrası ara ara hisse senetleri durağanlık dönemine girse de şu an itibariyle yıllık olarak da hareketine baktığımız vakit şuradan görebileceğimiz üzere Ağustos ayı ile Aralık ayları arasında hisse senetlerinin yedi bin ile sekiz bin arasında hareket ettiğini görmekteyiz. Yani ara düzeltme diyebileceğimiz bir dönemdeyiz Borsa İstanbul hisse senetleri ile ilgili. Tabii ki bu süre ne kadar sürebilir? Faiz oranlarının yavaş yavaş kademeli olarak sanki artık artma tarafından azaltma tarafına, enflasyonun da yavaş yavaş kademe olarak azalacağı göz önüne alınırsa Borsa İstanbul'un da artık yavaş yavaş hisse senetleri yukarı doğru hareket etme ihtimalinin oldukça fazla olduğunu ifade edebiliriz. Üzerinde duracağımız ilk hisse senedi sasa polyester. Şurada görebileceğimiz üzere hisse senedi esasen bir T L'lerden yetmiş T L'lere kadar hareket etmişti. Sonrasında hisse senedinde düşüş trendi söz konusu oldu. Şuradan da görebileceğimiz üzere seçimlerden sonra diğer Borsa İstanbul'da yer alan hisse senetlerinden farklı olarak hisse senedinin düşüş trendi gözükmekte. altmış beş T L ile yetmiş T L'lerden şu an itibariyle otuz sekiz nokta altı T L'ye kadar gerilemiş. Artık yavaş yavaş bu hisse senedinin de tepki vermesini bekleyebiliriz. Tabii ki düşüş trendi hala hisse senedinde devam ediyor. Bunu da söylemek gerekir. Bir başka üzerinde durmuş olduğumuz hisse senedi Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bugün itibariyle üçüncü işlem günü olacak bu hisse senedinde. Tabii ki ters bir dönemde halka arz edilmişti. Hem de cuma günü son olarak Borsa İstanbul'un kapattığı gün hisse senetlerinin aşağıya doğru hareket etmesinden etkilendi. Bunu bu hisse senedinde de elli iki elli üç T L kadar çıktıktan sonra elli T L seviyelerini kapatmasıyla görmekteyiz. Sanki şu an itibariyle BİST'e paralel hareket edecek gibi duruyor. Diğer halka arz hisse senetlerinde gözlemlenmiş olan tavan serilerini maalesef bu hisse senedinde göremedik. Evet, bir başka üzerinde duracağımız hisse senedi yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden Sönmez Pamuklu hisse senedi. Şuradan hisse senedinin yükseliş trendi sonrasında düzeltme noktalarını görmekteyiz. yüz kırk T L seviyelerinde ve sonraki düzeltme noktasının yüz kırk yedi T L ve son olarak da yüz elli dört seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Burada tabii ki yükseliş trendinde olsa hisse senetleri dönem dönem düzeltme hareketlerini yaparlar. Bunu bu hisse senedinde yüz otuz T L'ler, yüz kırk ve yüz elli T L'lerden gördüğünüz hisse senedinde şu an itibariyle BİST'in pozitif olmasıyla tekrardan tavan serilerinin başlaması yönünde beklentimiz söz konusu. Evet, tabii ki diğer hisse senetlerinden farklı olarak Sönmez Pamuklu hisse senedi uzunca müddettir hareket etmeyen hisse senetlerinden de, dolayısıyla yeni yükseliş trendinde gelen hisse senetlerinden de hisse senetleri yükseliş trendindeyken böyle zaman zaman düzeltmeleri yaparlar. Sonrasında tekrardan yukarı doğru hareketlerine devam ederler. Hisse senedinde eş zamanlı olarak sermaye arttırımı da söz konusu. S P K tarafından belirlenecek takvim bekleniyor. Sermaye arttırımı söz konusu olan sermaye arttırımı karar olan hisse senetlerinin Borsa İstanbul'da da sıklıkla yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Evet, tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi stratejisine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.